Kimyonun gerçek miktarına M diyelim. 5'te 1 kadar eksik gösterdiği için X dediğimiz göstergedeki sayı M eksi M bölü 5 olacaktır. Yani 4M bölü 5'tir. Bu X'tir. Aynı şekilde X artı 270 gram diye gösterilen buradaki değerde 4'te 1 fazlasını gösterdiği için M artı M bölü 4'e eşit olacaktır. Buradan yine X'i çekecek olursak 4M, M daha 5M yapar. 5M bölü 4, 270'i diğer tarafa attık. Sol tarafta X'tir, sağ tarafta X'tir. Bunlar birbirine eşit. Burada M'leri bir tarafa toplarsak 5M bölü 4 eksi 4M bölü 5. Payda eşitliyoruz. 5 ve 4 ile 5 kere 5 25, 4 kere 4 16. 25 eksi 16'dan 9 gelir burada. 9M bölü 20 oldu. Eşittir 270'tir. Sadeleştirme uygularsak 9'a böldük 1, 9'a böldük 30. İçler dışlar çarpımı yaparsak M değeri yani orijinal gramaj burada 600 gram olarak bulunur. Doğru cevap A seçeneğidir.